Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Bugün altıncı sınıfların matematik sınavımızdan ikinci sınavdan yüz almak için birlikte çalışacağız. Öncelikle doğru ve yanlış sorularımız var sevgili öğrencilerim. Klasik, bunları biliyorsunuz. Tekrar edelim. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Evet, bütün sayıların değildi. Nasıl sevgili öğrencilerim? sıfır üzeri sıfır anlamsız, tanımsızdı. sıfır hariç demesi lazımdı. Burayı ne yapmış? Yanlış yapmış. Bu çok fazla sorulan bir sorudur. Bu birinci soruya lütfen dikkat edelim. iki. Payı paydasından büyük. Bakın payı üst taraf paydasından büyük veya eşit olan kesirlere bizler ne diyorduk? Bileşik kesir diyorduk. Evet, öyle diyorduk. Doğrudur sevgili öğrencilerim. üç. iki, üç, beş ve yedi sayıları asal rakamlardır demiş. Evet, iki en küçük asal sayı, üç kendisinden ve birden başka sayıya bölünmez. beş de aynı şekilde, yedi de aynı şekilde. Yani bunlar asal sayılardır. Doğrudur sevgili öğrencilerim. dört. En büyük iki basamaklı negatif tam sayı. Tekrar edelim. En büyük iki basamaklı negatif tam sayı. Bakın iki basamaklı olacak. En büyük olması için ne olacak sevgili öğrencim? Sıfıra yakın olacak değil mi? Sıfırdan uzaklaşan negatif sayılar küçük olur. Onun için eksi on en küçüktür. on bir, on iki ne yapıyor bakın? Eksi on bir, eksi on iki küçülüyor değil mi? En büyük olması eksi on. Eksi dokuza düşünce de tek basamaklı oluyor. İki basamaklı demiş. O zaman nedir bu? Doğrudur sevgili öğrencilerim. beş. Bütün tam sayıların mutlak değeri pozitiftir. Evet sevgili öğrencilerim, bütün tam sayıların mutlak değeri pozitif midir? Bakın sıfır alıyorum. sıfır da bir tam sayı. Mutlak değerini alıyorum. sıfır oluyor. Pozitif olmadı sevgili öğrencilerim. O zaman ne yapacağız bunu? Yanlış olarak yazacağız sevgili öğrencilerim. Aşağıda verilen boşlukları uygun ifadelerle doldurunuz. Evet, bunları biliyorsunuz. Mutlak değer ifadesi bu denemede çok sorulacaktır. EBOB, EKOK'ta biliyorsunuz sevgili öğrencilerim. Bakalım şimdi. sıfır hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti kaça eşit sevgili öğrencilerim? bire eşit değil mi sevgili öğrencilerim? bir üzeri sıfır, iki üzeri sıfır, on üzeri sıfır hepsi bire eşitti. Sadece iki tane böleni olan sayılara bizler ne diyorduk sevgili öğrencilerim? Asal sayılar diyorduk değil mi? Ne diyorduk? Asal sayılar diye söylüyorduk sevgili öğrencilerim. Evet. İki doğal sayıyı kalansız bölebilen en büyük ortak bölen, en büyük ortak bölene bu, soyu, bu sayıları ne istiyorduk? En büyük ortak bölen. Bakın üzerinde en büyük ortak bölen, kısaltıyorum. En, evet, büyük ortak bölen. Ne oldu sevgili öğrencilerim? EBOB oldu değil mi?
Bir tam sayının sayı doğrusunda sıfıra olan uzaklığına da bizler ne diyorduk sevgili öğrencilerim? Mutlak değer diye söylüyorduk sevgili öğrencilerim. Buraya sığmaz. Şöyle yanına yazı vereyim. Mutlak değer diye söylüyoruz sevgili öğrencilerim. Yani sayının sağına soluna çizgi yapıyorduk biliyorsunuz zaten. Mutlak değer diye yazacağız sevgili öğrencilerim. Evet, tam sayılar sayı doğrusunda nokta nokta doğru giderken, nereye doğru giderken? Sağa doğru giderken büyürler değil mi? Sola doğru giderken de küçülürler sevgili öğrencilerim. Burası ne tarafa doğru giderken? Sağa doğru giderken değil mi? Sağa doğru giderken büyürüz. Sola doğru giderken ne yapar? Eksi iki, eksi üç, eksi dört derken de sola doğru küçülür değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, kırk sekiz sayısının algoritmayla asal çarpanlarını nasıl buluyorduk sevgili öğrencilerim? Sayımızı yazıyorduk. Yanına bir tane çizgi çekiyorduk. Asal çarpanlarını bulurken önce en küçük asal sayıyı ikiye bölüyoruz. Ne oldu sevgili öğrencilerim? yirmi dört. Tekrar ikiye bölünüyor. Bölüyorum. Bakın ne oldu? on iki. Tekrar ikiye bölünüyor. Yine bölüyorum. Kaç oldu? altı. Bakın tekrar ikiye bölünüyor. üç kaldı. üçe böldüm. bir kaldı ve bitti sevgili öğrencilerim. Bakın bu zaman ne oldu? dört tane iki var. iki üzeri dört oldu. bir tane de üç var sevgili öğrencilerim. Bunlar nedir sevgili öğrencilerim? kırk sekiz sayısının asal çarpanları. Evet, burada bir kesir vermiş, toplama çıkarma işleminin sonucunu bulun demiş. Bakın paydalar ne yapılması lazım? Toplama çıkarmada eşitleniyor. Çarpma bölmede değil. sekiz var, üç var, altı var. Bunlar sevgili öğrencilerim hangi katta? Bakın hepsinin ortak katı, en küçük katı kaç sevgili öğrencilerim? yirmi dört değil mi? sekiz, on altıda olmaz. üç katı yirmi dörtte olur. O zaman sekizi üç ile genişleteceğiz. üçü sekiz ile yapacağız. altıyı da dört ile genişleteceğiz. Çarpalım sevgili öğrencilerim üç ile. üç kere yedi yirmi bir değil mi? yirmi bir bölü yirmi dört sevgili öğrencilerim. Artı sekiz ile genişletiyorum. Bakın sekiz kere iki ne oldu? on altı bölü yirmi dört oldu. Eksi dört ile genişletiyorum. dört kere beş yirmi. dört kere altı yirmi dört. Payı pay diye aynı sayıyla çarpıyoruz değil mi? Eşittir koyuyorum. Bakın ne oldu? yirmi bir. on altı daha ne oldu? otuz yedi. Eksi yirmi yaptığımızda sevgili öğrencilerim on yedi kaldı. Paydayı ne yapıyoruz? Zaten ortak olarak yazıyoruz. on yedi bölü yirmi dört bizim işlemimizin sonucudur sevgili öğrencilerim. Evet, E. Şimdi sevgili öğrencilerim, Ş kümesini bakın vermiş. Ankara kelimesini oluşturan harfler diye söylemiş. Eleman sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi bizler Ş'yi nasıl yazıyoruz o zaman? Şöyle eşittir koyuyorum. Evet. Şimdi yazdım. Harfleri bakın tekrar edenleri yazmıyoruz değil mi? A'yı yazıyorum. Sonra N'yi yazıyorum. Sonra K'sini yazıyorum. Sonra R'sini yazıyorum. Tekrar burada A yazıyor muyum? Yazmıyorum değil mi? Bakın olan harfi tekrar yazmayıp burada ne yapıyorum? Parantezi kapatıyorum sevgili öğrencilerim. O zaman bir, iki, üç, dört tane ne oldu? Bizim eleman sayımız oldu.
Evet, devam edelim. Aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur diye soruyor. Bakalım. En küçük asal sayı iki midir? Hayır, değildir. Değil mi? En küçük asal sayı pardon bir midir demiş. <laughs> ikidir. Yanlış yapmış. İki tane asal sayının toplamı her zaman çift sayıdır. Bakalım. iki asal sayı, üç de asal sayı topluyorum bakın. Çift çıkmadı. Sonucu beş çıktı. Negatif çıktı. Bu da yanlıştır. İki basamaklı en küçük asal sayı on üç müdür? Hayır, on üç değil. on bir var mesela, değil mi? Bu da yanlış oldu. Her asal sayının iki doğal sayı böleni vardır. Mesela beşi alalım. bir ne var? Önce hepsi bire bölünüyor. Bir de ne yapıyor? Kendisine bölünüyor değil mi? Bakın iki tane vardır. Bu doğrudur sevgili öğrencilerim. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ifade edilen tam sayının işareti diğerlerinden farklıdır? Bakalım. Bir dalgıç deniz seviyesinin yirmi metre altı. Eksi yirmi değil mi? Sıfırın altı olduğu için eksi. Otopark zeminin iki kat altı. Sıfır zemin altı. Bu da eksi, eksi iki. Bu alışverişten on lira kar ettim. Kar etmek nedir sevgili öğrencilerim? Artı on lira. Bakın bunu artı olarak yazayım buraya. Diğeri eksi iki idi. Diğeri de eksi yirmi idi sevgili öğrencilerim. Evet. Hava sıcaklığı sıfırın altında dediği için ne olacak? Eksi beş olacak. Farklı olan bir tek artı ne var? C şıkkı var sevgili öğrencilerim. Kolay bir soru. Evet, işlemin sonucu nedir? Sevgili öğrencilerim, bu tarz verilen işlemlerde ne yapıyorduk? Önce parantez varsa parantez bakıyorduk. Parantez yoksa üslü ifadeye bakıyorduk. Bunlar da yoksa bakın çarpma bölme öncelikliydi. Bakın hem bölme hem çarpma yan yana gelince sevgili öğrencilerim ne yapıyorduk? O zaman soldan bakın soldan sağa doğru sırayla yapıyorduk. otuzu bakın altıya önce ne yapacağız? Böleceğiz. Bölüyorum otuz altıya. beş yapar sevgili öğrencilerim şurası. Sonra bakın çarpı beş var. Çarpı beş yapıyorum. Eksi beş yapıyorum. Yine devam ediyorum. beş ile beş çarpıyorum. yirmi beş. beş çıkartıyorum. Kaç kaldı? yirmi kaldı. O zaman cevabımız nedir? A şıkkıdır sevgili öğrencilerim. Evet, alt sayfaya birlikte geçelim. Kaça geldik? beşinci sorumuza geldik. Sevgili öğrencilerim, aşağıdaki doğal sayıların hangisi üçe kalansız bölünür? üçe bölünme kuralımız neydi? Rakamlarını topluyoruz sevgili öğrencilerim. üçün katı oluyordu. Bakıyorum sekiz bir daha dokuz, altı daha on beş. Bakın bunu topladım. Rakamların toplamı on beş ne yaptı sevgili öğrencilerim? üçün katı değil mi? O zaman bu üçe bölünür. Diğerlerine bakıyorum. dokuz dört daha on üç, on beş, yedi daha yirmi iki. Bu üçün katı değil. on, on üç, on dokuz. Bakın bu da üçün katı olmadığı için bölünemez. on iki, sekiz daha yirmi, yirmi üç. Bakın bu da nedir? üçün katı değildir. Cevabımız A şıkkıdır. Altıncı sorumuz sevgili öğrencilerim. Sayı doğrusu üzerinde ardışık noktalar ardışık tam sayıları göstermektedir. Yani sırayla devam edecek noktalar ardışıkmış sevgili öğrencilerim. Yani birer birer artacak, birer birer azalacak. O zaman hangisi doğrudur demiş. Yapalım. Bakın sıfır ardışıksa ne ne olur sevgili öğrencilerim? bir olur. Bu tarafı bize sormuyor zaten. Burası da iki, üç diye devam edecek. Sıfırdan sırayla bakın eksi bir olacak. Burası ne olacak sevgili öğrencilerim? Eksi iki olacak. Burası ne olacak sevgili öğrencilerim? Eksi üç olacak. O zaman K eksi bir demiş. Bakıyorum eksi bir mi K? Yanlış. L eksi iki mi? Evet, eksi iki doğru olan budur zaten.
Evet, M'ye bakıyorum. M eksi üç, hayır bu da yanlış. N artı iki, N de artı birdir. Bu da yanlış. Cevabımız B şıkkıdır. Evet, yedinci sorumuz hangisi doğrudur demiş. Bakalım şimdi. Eksi beş, eksi üç, sıfıra yakın sağa doğru giderken büyüyor değil mi eksiler? Evet, burası doğru. Fakat şurada yanlışlık var. Eksi ikinin diğeri burası nedir sevgili öğrencilerim? Burası artı ikidir. Artı ikinin tam burada olması lazımdı. Yanlış yapılmış. Artı iki eksi üçten küçük olabilir mi? Olamaz değil mi? Burası artı olduğu için şurası artı olacak değil mi? Çıkarken bu da yanlıştır. Evet, eksi beş eksi üç sevgili öğrencilerim. Burası doğrudur. Evet, sıfır artı bir eksi iki mutlak değer. Buranın da değeri artı iki olacağı için bu ne olmuş oldu sevgili öğrencilerim? Doğru olmuş oldu. Eksi üç zaten eksi beşten küçük olamaz. Burayı zaten ters yaptığı için tam başlangıçta bitti zaten. Evet sevgili öğrencilerim, sekizinci sorumuz. Verilen kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Küçükten büyüğe. Bakın sevgili öğrencilerim, kesire baktığımızda beş bölü altı, üç bölü sekiz, yedi bölü on iki. Zaten en büyüğün bakın neredeyse tama yakın olduğu için en büyük olanın beş bölü altı olduğunu buluyorsunuz değil mi sevgili öğrencilerim? Bu en büyük. beş bölü altı en büyük olacak. üç bölü sekiz ile bununla yedi bölü on iki karşılaştırıyorum. Bakın dört bölü sekiz yapsam yarım olacak. Bu yarımdan küçük sevgili öğrencilerim. üç bölü sekiz yarımdan küçük. yedi bölü on iki bakın altı bölü on iki olsa ne olacak? altı bölü on iki olsa yarım olacak. Bakın yarımdan büyük. Demek ki yedi bölü on iki bu daha büyük sevgili öğrencilerim. En büyük de beş bölü altı değil miydi? beş bölü altı en büyük. Sonra yedi bölü on iki bakın yarımdan daha büyük. altı bölü on ikiden daha büyük. Bu daha büyük. üç bölü sekiz dört bölü sekizden küçük olduğu için bu yarımdan küçük olduğu için en küçük de bu olmuş olacak. Cevabımız B şıkkı olmuş olacak sevgili öğrencilerim. Evet, dokuzuncu sorumuz. Sayı doğrusunda üçgen ile belirtilen kesir aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Evet bakın aralar bir, iki, üçe bölünmüş. bir, iki, üçe bölünmüş. bir tam zaten var sevgili öğrencilerim. bir tamımız olacak. Evet bir. Bakın iki, üçe bölünmüş ikinci sırada. Yani iki bölü üç. bir var. Artı bir de üçe bölünmüş. ikisi alınmış. iki bölü üç var. Nasıl yapıyorduk sevgili öğrencilerim? bir ile üç çarpıyorduk üç. iki ile topluyorduk beş. Paydayı aynen yazıyorduk üç. O zaman ne oldu? Cevabımız D şıkkı oldu sevgili öğrencilerim. onuncu sorumuz. İşlemin sonucu nedir? Kesirlerde bakın yine toplam vermiş. altı ile dörde en yakın kaçla eşitleriz? on iki ile eşitleriz değil mi? Bunu ne yaparım o zaman? üç ile bunu da iki ile genişletirim. Genişletirsek üç ile ne olur? üç kere üç dokuz olur değil mi sevgili öğrencilerim? dokuz bölü on iki olacak. Artı sevgili öğrencilerim. iki ile genişletince ne olacak? iki kere bir iki. iki bölü on iki olacak sevgili öğrencilerim. Topladığımda dokuz ile ikiyi on bir bölü on iki yani A şıkkını bulmuş olurum.
on birinci sorumuz. Tabloya göre en sıcak il, en soğuk il. Bakın en sıcak deyince bakın zaten belli artı olanlar. Bunlar artı değil mi? Artı on üç bu. Eksi on dört, eksi yedi, eksi bir. Bu da artı on iki. En büyük olan artılar değil mi? Artı on üç. Yani Çanakkale nedir? En sıcak il. En sıcak il eliyorum. Çanakkale olmalı. En soğuk il de sıfırdan uzaklaştıkça sayı küçüldüğü için eksi on dört nedir? En soğuktur. Bakın sıfırdan sola doğru gittikçe ne oluyordu? Sıfırdan sayılar küçülüyor değil mi? Eksi on dört, eksi yedi, eksi beş. En küçüğü hangisidir? Eksi on dört yani Ardahan'dır. O zaman cevabımız hangisi olacak? D şıkkı olacak sevgili öğrencilerim. on ikinci sorumuzla bitiriyoruz. Sayı doğrusunda verilen noktalardan hangisi hangi ikisinin sıfır olan uzaklıkları eşittir demiş. Bakın sıfıra olan uzaklıklar sevgili öğrencilerim. Sıfırı şimdi çiziyorum. L ile R demiş. Bakın L burada, R burada. Bakın L'nin uzaklığı bir, iki, R'nin uzaklığı bir, iki. İkisinin de uzaklığı ne oldu? Eşit oldu. Cevabımız zaten otomatik A şıkkı çıktı. Diğerlerine bakıyorum. L ile S demiş. L'nin uzaklığı bakın L burada. S'nin uzaklığı burada. Bakın bu iki, bu üç. Bu eşit değil. M ile S bakın M'nin bir, S'nin üç uzaklığı var. Bu da zaten değil. K ile P demiş. K'nın uzaklığı bir, iki, üç. Bak K'nın uzaklığı üç. P'nin uzaklığı da bir. Bunlar da eşit değildir. Cevabımız A şıkkıdır sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, buraya sizler için yüz yazıyorum. İnşallah hepiniz yüz alırsınız. Diğer yazılarımızı da izlemeyi unutmayın. Matematikten de diğer bir tane daha yazılı çektim. Ve her dersten ikişer tane en az çekmeye çalışıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yazılı notlarınızı bizlere yapın. Görüşmek üzere.